Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brookhaven'a Paskalya bayramı gelmiş arkadaşlar. Ben bir tanesine basıyoruz buradan. Ben buna bastım. 20 tane top toplayacağım. Ben yumurta arkadaşlar. Bunları toplayarak araba alıyoruz. Yine arabalar gelmiş arkadaşlar. Burada bir sürü YouTuber alabilir. Arkadaşlar. Arkadaşlar, pardon, konuşmayı unuttum. Özür dilerim. Arkadaşlar bakın şu havuzda da varmış, görmedim. Arkadaşlar Robux'suz olabilir mi? Herkes Robux'lu kişilere dadanıyor. Yani Robux'suz kişiler de olabilir YouTuber. Haklarıdır arkadaşlar. Şimdi arabamızı alıp gidelim. Kaykayımızı alalım arkadaşlar. Bir dakika şunu kapatayım. Tamam arkadaşlar. Şöyle burada bir tane pembe şey gördük. Yumurta. 6 tane toplamışım arkadaşlar. Daha 20'ye çok var. Arkadaşlar. Ha, bakın şurada da varmış. Arkadaşlar bu arada benimle birlikte oyun oynamak istiyorsanız ve bizimle birlikte yani grubumuza katılmak istiyorsanız gelebilirsiniz. Sadece 2 kişiyiz. Çok üzgün. Kuzenim var ama şu an tuvalette. Salonda olabilir şu an. Arkadaşlar. Kapı açık zaten, geldi şimdi. Arkadaşlar çok zor ya. Üf, bulamıyorum. Bulamıyorum. Heh, bir tane buldum. Arkadaşlar. Şunu alayım. Arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Şunu da aldık. Arkadaşlar daha 11'e geldik. Diğerleri nerede ya? Bir tane buldum. Şunu alayım. Allah, diğerleri nerede? Diğerlerini bulamıyorum. Arkadaşlar çok zor. Nasıl yapacağım bilmiyorum ya. Çok zor yapmışlar. Bir tane de derken gördüm. Hemen zıplayarak gideyim. Arkadaşlar. Şunu alayım. Aa, şurada da varmış. Bunca zaman nasıl göremedim. Arkadaşlar. Arkadaşlar bazı farklı oluyor. Hepsinde 20 falan olmuyor. 40 falan olmuyor. Bazılarında 40. Bakın şurada Beren diye bir çocuk var. Arkadaşlar. Çok az Türk var arkadaşlar burada. Arkadaşlar şurada bir tane suçlu gördüm. Bakın. Ece Yüzbaşı.
Ece Yüzbaşı suçluymuş arkadaşlar. Hemen tutuklamaya gidiyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Ben. Aa, burada Esla var. Bizim okuldaki Esla'ya benziyor. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Ben yeni kanalı açtım. İlk size bu Paskalya bayramıyla ilgili bir şey anlatmak istedim arkadaşlar. Ve kanalımda Roblox olacak. Roblox'u çok seviyorsunuz umarım. Arkadaşlar siz biliyor musunuz bilmiyorum ama Roblox'u sapıklar da demiş arkadaşlar. Arkadaşlar maalesef sapıklar da demiş. Ha, şurada bir tane gördüm. Ya daha 17 oldu. Ağlayacağım ya. Kız kuzen. Nerede diğerleri? 3 tane kaldı diyor. Kızım konuşsana.
Konuşuyorum da çok utanıyorum.
Utanıyor arkadaşlar. Utanıyor. Ne yapalım? Şunu da aldım. 20 olması gerekmiyor muydu? Son bir tane kaldı. Diğerinin yerini biliyor musun? Söyle bana.
Vallahi bilmiyorum.
Bilen var mı? Arkadaşlar bilen var mı?
Arkadaşlar bilen varsa yorumlara yazsın. Yani. Çünkü biz de bilelim. Çok önemli yumurtalar.
Arkadaşlar bilen var mı yazın. Belki siz de buradasınızdır diye. Arkadaşlar. Ya bulamıyorum. Çok zor.
Arkadaşlar bizim videolarımızda yani seyretmeyi unutmayın. Benim videom da çıkacak en yakın zamanda.
Biz zaten beraber
Evet.
Burada yumurta vardı.
O şeyde içi şey.
Şöyle bir tane onu bulamıyorum. Hah, buldum.
Şurada var.
Buldum arkadaşlar. Buldum, buldum, buldum.
Bence mor arabayı al. O muhteşem.
Arkadaşlar o kendisi renk veriyor. Ve tamamladım.
Yani istediğimiz arabayı da alabiliyoruz da sonra alamıyoruz yani.
Ama evet, böyle bir şey var. Ben bu yüzden bunların hiçbirinden istemiyorum. Sadece bunu istiyorum. Şunu yok edeyim. Aa, mor geldi, mor geldi, mor geldi. Arkadaşlar ama çok yavaş gidiyorlar.
Hızlı olsaydı daha iyi yapsalardı daha iyi olurdu.
Arkadaşlar benim Robux gördüğünüz için ben pek üzülüyorum. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Robux birileri benim yanıma gelip esliyor. Bu da Robux'suz. Kızım binme. Binme, çık çık.
Süremeyeceksin, tamamdır. İş tamam. Arkadaşlar bakın ismim bu. Karakterim bu. Arkadaşlar. Çok utanıyorum. Kızım çıksana.
Aslında
Bir dakika arkadaşlar.
kuzenim benim tabletimde oynuyor da ben ona izin veriyorum çok.
Bir dakika. Arabam nerede?
Arkadaşlar arabası yok oldu. Yine alabilirsin, merak etme. Niye alınmıyor lan? Ben de alınıyordu arkadaşlar yani.
Bir dakika arkadaşlar.
Boş boş ver ya, yazma bence.
Bir dakika. Ananı ya.
Hevele yazdı.
Gelelim. Arkadaşlar el salladı. Hepsini deneyeceğim. Tamam.
Arkadaşlar el salla dedi çocuğu. Evet, eğlendi çocuk.
Evet.
Şimdi herkese favori şarkı ne diyeceğiz? Favori.
Favori şarkı ne? Favori.
Arkadaşlar hızla yazışıyorum. Arkadaşlar karakterimi değiştirip geldim. Oh, hızla yollattırdım. Yaşasın. Arkadaşlar rengimizi beyaz yapacağım. Çok güzel oldu. Arkadaşlar şimdi biz Paskalya bayramımıza devam edelim. Bir kız pembe almış. Priscilla çok güzelsin. Bakayım ya, Robux'luysa benim arkadaşım olur.
Arkadaşın Robux'lu mu ki?
Evet. Kızım ben gelince inadınız dokunuyor ya. Ama gidiyoruz biz, yumurta toplamaya gidiyoruz. Arkadaşlar yumurta toplayacağız. Arkadaşlar arabayı aldık. Oh.
Arkadaşlar biz bunu alıp yumurtaları yine en baştan almadık. Hep denedik, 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 denedik. Videoyu durdurduk. İşte öylece aldık yani.
Sen ne sallıyorsun lan? Öyle bir şey yapmadık arkadaşlar. Arkadaşlar şu bir şey bir de kullanabilsem arkadaşlar.
Arkadaşlar kardeşim de araba sürmeyi öğrenmemiş, ehliyet almadı.
Tamam, çıktım.
Sanki ben ehliyet almışım gibi motoru çok hızlı sürüyorum.
Üf, çok sıkıcı bu araba. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Şimdi çok güzel bir şey.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakmayı unutmayın.
Evet.
Koronavirüs, ay like atmayanlar koronavirüs oluyormuş.
Evet arkadaşlar.
Bol bol like atın ve koronavirüsü geçirelim.
Evet.
Bye bye ve
Bye bye. Sizi seviyoruz. Bye bye. Öptüm.